Mahalle komiteleri ihtiyaç duyduğunda toplanan oluşumlar. Dolayısıyla aldığı kararları bir tutanak haline getiriyorlar. Ve bunu ilgili kamu kurumu ya da yerel yönetim birimlerine yazılı bir şekilde ulaştırıyorlar. Bu ilişki o anlamda yazılı olarak kuruluyor. Ve geri dönüşü de yine aynı şekilde yazılı olarak doğal başkanı olan muhtarlara iletiliyor. Bu geri bildirimler tekrar mahalle komitesinin bir sonraki toplantısında birlikte paylaşıp değerlendiriliyor.